Bir takım ondalık sayılar verilmiş ve bunun işleminin sonucu soruluyor. Burada ilk yapmamız gereken payda işlemi. Buraya 7 veriyorum. Buraya da 3. 7 kere 7 49 artı 9 bölü 21. O da 58 bölü 21 olarak bulunur. Alt kısımda da aynı işlemi yaparsam buraya 3 verdim. Buraya 4. 21 artı 8 bölü 12 oldu. Burası da 29 bölü 12. Şimdi şuradaki işlemi yapacak olursam 58 bölü 21 çarpı ikinciyi ters çevirip çarpıyorum. 12 bölü 29. Bu bunun iki katıdır. Bunları da sadeleştirecek olursam 8 bölü 7'dir. Devamında artı 6 bölü 7 var. Buraya da 6 bölü 7 eklersem şurası 14 bölü 7 bulunur. Bu da 2'dir. Cevabımız E şıkkı. Bir takım üslü sayılarda bölme işlemi verilmiş ve bunun işleminin sonucu soruluyor. Şimdi burada yapmamız gereken en küçük ortak parantezini almak. Şurası 9 üzeri 3 çarpı 8 üzeri 3 parantezine alınabilir. Ortak parantezini alırsam buradan 8 üzeri 4 bir fazla olduğu için buradan 8 gelir. Burada ise 9 fazla olduğu için 9 gelir. Alt kısımda da 12'ler ortak. 12 üzeri 4 parantezini alırsam 12 üzeri 4. Burada 1 12 bir de 3 gelir. Yani 12 çarpı 3 36. Eksi buradan da sadece 2 gelir. 8 9 da 16 yaptı. Burası da 32 yaptı. Bunlar da sadeleşirse bu alt kısım 2 olarak bulunur. Yani 8 üzeri 3 çarpı 9 üzeri 3 bölü 12 üzeri 4 çarpı 2 sonucuna ulaştık. Şu kısım 72 üzeri 3'tür. 72 üzeri 3'ü ise 12 üzeri 3 çarpı 6 üzeri 3 şeklinde yazabilirim. Alt kısımda 12 üzeri 4 çarpı 2 idi. 12'ler sadeleşir. Buradan 12 kalır. Yani yeni durumda 6 çarpı 6 çarpı 6 bölü 12 çarpı 2'dir. Sadeleştirdim. 2 kaldı. 2 ile 6'yı sadeleştirdim. 3. 2 ile 6'yı sadeleştirdim. 3. Yani 3 kere 3'ten cevap 9'dur. Cevabımız C şıkkı. A, B, C ve D gerçel sayıları için C eksi A çarpı D eksi A küçüktür 0. O da küçüktür B eksi A çarpı D eksi B olduğu biliniyor. A küçüktür B olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Şimdi burada soruyu daha kolay çözebilmek için A ve B'ye değer vereceğim. A B'den küçük olduğuna göre A'ya 2 verirsem B'ye 3 verebilirim. Burada verdiğim sayıların hiçbir önemi yok. Sadece yorum yapmayı kolaylaştırmak için herhangi bir değer verdim. B'yi yerine yazacak olursam B'ye 3 dedim. Burada D ne olabilir onu düşünmeliyim. Şimdi B eksi A çarpı D eksi B sıfırdan büyük bir sayı olduğuna göre şu iki ifade de pozitif bir sayı olmak zorunda. Buradaki ifade pozitif sayı olacaksa D B'den büyük bir sayı olmalı ki atıyorum 5 olursa 5'ten 3 çıkarsa pozitif bir sayı olur. Ama daha küçük bir sayı olursa negatif sayı olur. O zaman B D'den küçüktür. A da B'den küçüktür. Yani şimdi bulmam gereken tek bir sayı kaldı, C. C en büyük mü yoksa en küçük mü? Onu bulmam gerekiyor. Şimdi buradaki iki ifade sıfırdan küçükmüş. Yani biri negatif biri pozitif olmak zorunda ki sıfırdan küçük olsun. A'ya 2 demiştim. D A'dan büyüktü. Büyük olduğu için burası Pozitif bir sayı oldu. O zaman şurası negatif bir sayı olmak zorunda. A 2 değil miydi? O zaman burası 2'den daha küçük bir sayı olmalı ki burası negatif bir sayı çıksın. Yani C eksi A eşittir negatif. A'ya 2 demiştim. O zaman C 2'den daha küçük bir sayı olmalı ki örneğin 1 olsun. 1 eksi 2 eksi 1'dir. O zaman C A'dan daha küçük. Burada yerine yazacak olursam cevabım C olarak bulunur. 3 basamaklı 7AB doğal sayısı ile 3 basamaklı AA3 doğal sayısının toplamı rakamları tek sayılar olan 3 basamaklı bir doğal sayı eşittir. Buna göre B eksi A farkı kaçtır? Şimdi 7AB ile AA3'ü toplayacağım. Ve 3 basamaklı rakamları tek olan bir sayıya ulaşacağım. Şimdi bakın burada iki tane AA'yı topladığımda tek sayı çıkacak. Ama iki aynı sayıyı topladığımda tek sayı çıkmaz, çift olur. Yani atıyorum A sayım tekse 3 olsun. 3 artı 3 6'dır. Bakın çift çıktı. A sayım çift bir sayı olsun. Atıyorum 4. 4 artı 4 8 çıktı. Yine çift. Yani burada demek oluyor ki B artı 3 sayısı 10'u geçen bir sayı ki buradan 1 gelmiş ve tek sayı olmuş. B artı 3 nasıl 10'u geçen bir sayı olabilir? O zaman B 7 olabilir, 8 olabilir, 9 olabilir. 7, eğer B 7 olursa 7 artı 3 10'dur. Yani çift sayı. O yüzden 7 olamaz. 9 da olamaz. 9 da çift sayı olur. O zaman B'yi 8 olarak bulurum. 7 ile A'yı topladım ve 10'u geçmeyen bir sayı bulmam gerekiyor. Eğer 10'u geçersem burası 4 basamaklı olur. Ama bize 3 basamaklı demiş. O zaman A 2 olabilir ya da 1 olabilir. Çünkü 7 artı 2 9, 7 artı 1 8. Eğer 3 olursa 7 artı 3 10 olur. O zaman 4 basamaklı olur. 7 artı 1 8'dir. O da çift sayıdır. O zaman 1 olamaz. Demek ki A 2'dir. A da 2'dir. Bize B eksi A farkını soruyor. 8'den 2 çıktı. 6 cevabını bulurum. Cevabımız B şıkkı. Soruda bize bir takım üslü ifadeler verilmiş. Eşitliğini sağlayan x gerçel sayısı soruluyor. Şimdi burada sayılarımızı açalım. Şurası 3 üzeri eksi 1'dir. Burası 3'ün karesinin üzeri 2x'tir. O da 2 ile 2x'i çarparsam 3 üzeri 4x'tir. Hemen yazıyorum. 3 üzeri eksi 1 çarpı 3 üzeri 4x eşittir. 2 çarpı, burayı da açıyorum. 3 üzeri 2x çarpı 3 üzeri 1'dir. Artı 75 çarpı 3 üzeri 2x'tir. Şimdi burada 3 üzeri 2x'ler ortak. Burada ortak parantez alırsam 3 üzeri 2x çarpı buradan bir 3 gelir. Buradan da 2. 3 kere 2 6 olur. 6 artı 75 gelir. 6 ile 75'i topladım. O da 81'dir. 81 de 3'ün 4. katıdır. Yani 3 üzeri 2x çarpı 3 üzeri 4 gelir. Yani Denklemim 3 üzeri eksi 1 çarpı 3 üzeri 4x'tir. Tabanları aynı olan üslü ifadelerde çarpım durumundaysa üstler toplanır. Yani 3 üzeri eksi 1 artı 4x eşittir 3 üzeri 2x artı 4. Tabanlar aynı olduğu için üstler de eşittir. Yani 4x eksi 1 eşittir 2x artı 4. Burada denklemi çözersem 2x 5 çıkar. X de buradan 5 bölü 2'dir. Cevabımız E şıkkı. X veya gerçel sayıları için bir takım denklemler verilmiş. Olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır demiş. Şimdi burada ilk yapmam gereken 2'yi dağıtıyorum. 2x artı 16. Aynı şekilde karşıda da 3y artı 18. Buradaki denklemi çözecek olursam 2x eksi 3y eşittir 2 cevabını buldum. Aşağıdaki ifadede aynı şeyi yapıyorum. 9 eşittir 4y eksi 4. Bilinenlerle bilinmeyenleri bir tarafa attım. Buradan da 3x eksi 4y eşittir 5 olarak buldum. Şimdi bu iki ifadeyi toplayacağım. Öncelikle x'leri birbirinden götürmek için, tek bilinmeyeni düşürmek için diyeceğim. Eğer buraya eksi 3, buraya da 2 ile genişletirsem x'ler birbirini götürecek. Hemen çarpımlarımı yapıyorum. Eksi 3 ile 2x çarptım. Eksi 6x artı 9y eşittir. Eksi 3'e de 2'yi çarptım. Eksi 6. Alt kısmı da 2 ile çarpıyorum. 6x eksi 8y eşittir 10. Buradan toplama işlemini yaparsam 6x'ler gitti. Y eşittir 4 olarak bulundu. Gelip y'yi yerine yazarsam şurada y yerine 4 yazdım. 4 kere 3 12. 2x eksi 12 eşittir 2 ise 12 bu tarafa atarsam 2x eşittir 14 olur. Buradan da x'i 7 olarak bulurum. Bize x artı y'yi sormuş. X 7, y de 4, 7 4 daha 11'dir. Cevabımız C şıkkı. N pozitif bir tam sayı olmak üzere elemanları 1'den n'ye kadar tam sayılar olan küme AN ile gösteriliyor. Burada A kümesinde n tane eleman var demek. Şimdi soruya bakıyoruz. Soruda bize A taban A demiş. Yani A kümesinde A tane elemandan A kümesindeki B tane elemanı çıkart demiş. Şuradaki ifade fark demek. O zaman A'dan B'yi çıkarttım mı 5 kalır. Bu ifade bunu gösteriyor. Buradaki ifade de 2B'den A'yı çıkarttım, 7 kalmış. Burada A'ları götürmek için taraf tarafa toplarsam A'lar gider. Buradan B 12 olarak bulunur. Yazarsam A da 17 olarak bulunur. 17'den 12 çıktı, 5 kaldı. Şimdi soruda bize A taban 2A'dan A taban B'yi çıkart demiş ve bunun sonucunu sormuş. Burada A yerine yazarsam 2 çarpı 17 34 olur. 34'ten 12'yi çıkarttım. 22 cevabına ulaştım. Cevabımız E şıkkı.
Rakamları sıfırdan farklı 4 basamaklı AB AB doğal sayısının kendisi 4 ile hem rakamları toplamı hem de rakamları çarpımı 9 ile tam bölünebilmektedir. Buna göre B eksi A farkı kaçtır? Bu ifade 4 ile tam bölünebiliyorsa o zaman şu iki sayı 4'ün katı bir sayı olmak zorunda. Yani iki basamaklı 4'ün katı olan sayılar 12, 16, 20 olamaz. Çünkü rakamları sıfırdan farklı demiş. Şimdi aynı zamanda demiş ki hem rakamları toplamı hem de rakamları çarpımı 9 ile tam bölünebilmektedir. Şimdi ben buradan 4'ün katı olan sayı alacağım. Fakat 9 ile toplamları ve çarpımları tam bölünecek. 2 tane A var, 2 tane B var. Yani iki parantezini alırsam A artı B 9'un katı olacak. Yine aynı şekilde 2 tane A ve B'yi çarparsam 9'un katı olacak. Şimdi bu 4 basamaklı sayının son iki rakamını 12 dersem 2 artı 1 3'tür. 3 3 daha 6 zaten 9'dan küçük oluyor. Bu olamaz. Buraya 16 dersem 6 1 daha 7, 7 7 daha 14. Bu da olamaz. 24 8 8 8 16. Bu da olamaz. 28 10 yapar. 10 10 daha 20. Bu da 9'un katı bir sayı değil. 32 ise 2 3 daha 5. 5 5 daha 10 yapar. Bu da 9'un katı bir sayı değil. 36 ise 6 3 daha 9. 9 9 daha 18 yapar. Yani toplamları 9'un katı oldu. Çarpımlarına bakıyorum. Buna 3, buna 6 dersem 3 kere 6 18, 18 kere 2 36. Çarpımları da sağladı. O zaman A 3'müş, B de 6'ymış. Bize B eksi A farkını soruyor. 6'dan 3'ü çıkarttım. Cevabı 3 olarak buldum. Rakamları farklı 4 basamaklı bir doğal sayının 3 tane rakamının aritmetik ortalaması diğer rakama eşit ise bu sayıya ortalamalı sayı denir. Buna göre iki ortalamalı sayı arasındaki fark en fazla kaç olabilir? En büyük 4 basamaklı sayı 9, 8, 7 diye gider. Şimdi bu 3 rakamın aritmetik ortalaması 9, 8 ve 7'yi topladım. 3'e böldüm, 8 buldum. Dördüncü rakam ikinci rakamla aynı oldu. Yani bize soruda bize rakamları farklı demiş. Ama burada rakamlar aynı oldu. O zaman dördüncü rakam 8 olamaz. Burada size pratik bir şey göstereyim. Tek tek denemek yerine en küçük rakamı 3 azaltın. Yani 7'den 3 azalttım. 4 kaldı. 9, 8 ve 4'ün aritmetik ortalamasını aldım. Sonucum 7 olarak bulundu. Fakat sayıyı bu şekilde kesinlikle almamalıyım. Bakın burada dikkat isteyen bir soru. 847 sayısı yerine 9874 yazabilirim. Ve bu sefer daha büyük bir sayı olur. Çünkü burada ilk 3 rakamın aritmetik ortalaması dördüncünün sonucudur gibi bir şey dememiş. Herhangi bir 3 rakamı toplayıp dördüncü rakam bunun sonucudur. Sonucuna eşittir demiş. O yüzden sayıyı bu şekilde yazabiliriz. En büyük sayımı buldum. En küçük sayıyı bulmak için ise en küçük 4 basamaklı doğal sayı 1000, 1 ile başlar, 0 ile devam eder, 2 şeklinde en küçük rakamlarımı yazdım. Fakat burada da Bu üçünün aritmetik ortalaması 1'dir. Yani o zaman burası 2 olmayacak. Buraya 3 ekledim. 5 buldum. Ve artık 1, 0, 5'in aritmetik ortalaması 2 olarak buldum. 1052. Burada da rakamları yer değiştirirsem 1025 en küçük 4 basamaklı ortalamalı sayıyı buldum. O zaman 9874'ten 1025'i çıkartırsam cevabım 8849 olarak bulunur. Güzel bir soru. Zor değil fakat zaman çalıcı bir soru. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için bir fonksiyon verilmiş, eşitliği sağlanmaktadır demiş. Buna göre bu fonksiyonun eşitliğini sağlayan a gerçel sayısı kaçtır diye sormuş. Bakın bu tip fonksiyon sorularında şurası bilinmeyen. Bilinmeyendeki ifadeleri şuradaki denkleme yazarak buradaki bilinmeyen ifadeleri bulacağız. Şimdi bu ifadeyi yazıyorum. Öncelikle şurayı açmam gerekiyor. F fonksiyon ga artı 1 eşittir 3 çarpı ga'ymış. Şimdi önce burayı bulacağım. Burayı bulduktan sonra f fonksiyonunu bulacağım. Onu bulduktan sonra ise ga'yı bulacağım. Yani yavaş yavaş aşama aşama gideceğiz. Öncelikle ga artı 1'i bulmak için burada gelip x yerine a artı 1'i yazıyorum. 2 çarpı g a artı 1, x yerine a artı 1 yazdım. Hemen yazıyorum. 6a artı 6 oldu. 4'te de topladım. 6a artı 10 oldu. Bakın burada 2 var. Her iki tarafı 2'ye bölmeyi unutmayın. 2'ye böldüm mü 3a artı 5 çıktı. Yani şuradaki ifadem 3a artı 5'miş. Yeni durumdaki ifadem f 3a artı 5 eşittir 3 çarpı ga şeklinde oldu. O zaman f 3a artı 5'i bulmak için burada 6x yerine 3a artı 5 yazıyorum. 6x yerine 3a artı 5 yazarsam bakın burayı kullanacağız. 3a artı 5 yazdım 6x yerine. 4 ile de topladım. 3a artı 9 oldu. Şimdi yeni durumda 3ga eşittir 3a artı 9 oldu. Her iki tarafı 3'e böleceğim. 3'e bölersem buradan ga a artı 3 olarak buldum. Şimdi bir tek bilinmeyenim kaldı ga. Ga'yı da bulmak için burada gx yerine a yazacağım. Ki buradaki denklemden ga'yı bulabileyim. X yerine a yazdım. Burada x yerine a yazdım. 2gx 6a artı 4 oldu. Her iki tarafı 2'ye böldüm. Buradan da ga'yı 3a artı 2 olarak buldum. Burası 3a artı 2 eşittir a artı 3 oldu. Şimdi işte denklemimi buldum. A'yı bu tarafa attım. 2'yi de bu tarafa atarsam buradan a 1 bölü 2 olarak bulunur. Cevabımız A şıkkı. Ali Bey'in sadece havuç ve lahana ektiği tarlasına siyah ve beyaz renkli olmak üzere toplam 74 tavşan girmiştir. Şimdi siyah ve beyaz olmak üzere toplamda 74 tane tavşanımız var. Devamında tarlaya giren tavşanlardan siyah olanların 10 tanesi sadece 4'er havuç yemiş. Geri kalan siyah tavşanlar hem ikişer havuç hem ikişer lahana yemişler. O zaman bakın burada 10 tanesi sadece 4'er havuç yiyor. Bu siyah tavşanlardan 10 tanesinin her birinin 4'er havuç yemesi demek toplamda 40 tane havuç yenmiş demektir. Geri kalan siyah tavşanlar hem ikişer havuç hem ikişer lahana yemişlerdir. Geri kalan siyah tavşanlar kaç tane bilmiyorum. Beyaz olan tavşanlar ise sadece 3'er havuç yemişlerdir. Bu tavşanlar tarlada bulunan toplam 250 adet sebzeyi yiyip bitirdiklerine göre Ali Bey'in tarlasına kaç adet beyaz tavşan girmiştir? Şimdi bakın burada toplam 250 adet sebze varmış. Yani havuç artı lahana toplamda 250'ymiş. Siyah olan tavşanlar toplam 40 tane havuç tüketmişti. Yani 250 tane sebzeden 40 eksildi, 210 sebzem kaldı toplam. Toplam 10 tane tavşan 40 tane. Yani artık siyah ve beyaz tavşanlarım toplam 64 kaldı ve 210 sebze üzerinden soruyu çözeceğim. Şimdi siyah ve beyaz tavşanlarım var. Siyah tavşanlarımı x dersem beyaz tavşanlarım 64 eksi x olur. Bu ikisini toplarsam toplam tavşan sayım 64 olur. Şimdi soruda kullanmadığımız kısım şurası. Geri kalan siyah tavşanlar hem ikişer havuç hem ikişer lahana yemişler. Yani ikişer havuç, ikişer lahana yemeleri demek toplam 4x sebze tüketmişler. Bu siyah tavşan. Beyaz olan tavşanlar ise sadece üçer havuç yemişler. Yani üçer havuç yemesi demek bu kadar beyaz tavşan her biri 3 tane havuç yiyor. Yani 3 çarpı 64 eksi x olarak bunu denkleme dökebiliriz. Bu iki tavşanların yedikleri toplam sebzeleri toplarsam 210 çıkmalı. Çünkü elimizde kalan toplam sebze sayısı 210'du. Şimdi bu denklemi çözecek olursam 4x artı 3x eşittir 210. Buradan da x 18 olarak bulunur. Şimdi bize ne sormuştu? Ali Bey'in tarlasına kaç adet beyaz tavşan girdiğini sordu. Bizim beyaz tavşan sayımız neydi? 64 eksi x'ti. Yani 64'ten 18'i çıkartırsam 46 sonucunu bulurum. Cevabımız D şıkkı.